Herkese selam değerli arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü mobil futbol oyunumuz sadece otuz beş megabaytlık dev bir mobil futbol oyunu değerli arkadaşlarım. Bütün cihazlarda çalışabilecek çok kaliteli görsellere sahip ve içerisinde kariyer modu, Master League gibi birçok turnuvanın olduğu Şampiyonlar Ligi dahil değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi bütün cihazların destekleyebileceği, yani Android sıfır ikide tutun Android on dörde kadar en yüksek telefondan en düşük telefona bütün cihazlarda rahatlıkla oynayabileceğiniz çok kaliteli ve güzel bir oyun. Birazdan size hem nasıl bir oyun olduğunu, oyunun neresinde ne yapmanız gerektiğini ve de nasıl indirip kurabileceğinizle ilgili size detaylar vereceğim. Ve eminim ki özellikle internetsiz kariyer modlu mobil futbol oyunları arayan arkadaşlarımız için bu oyun birebir bir oyun. Onu söyleyeyim size. Tabii ki videomuzun detayına geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu videolarımızın daha çok kişiye ulaşması için videolarımıza beğeni atmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Ekranda da gördüğünüz gibi bahsettiğim mobil futbol oyunu Real Futbol iki bin on bir versiyonu değerli arkadaşlarım. H D versiyonu birazdan maç yaptığımızda göreceksiniz. Çok farklı bir oyun, çok güzel bir oyun. Oyunda birçok mod var değerli arkadaşlarım. Ve bu modların içerisinde kariyer modu, Şampiyonlar Ligi gibi ve özel ulusal turnuvalar da mevcut. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi saha ışıkları, o günün teknolojisine göre bir mobil oyun için gerçekten harika diyebileceğimiz bir oyun. Saha içi görselleri, saha dışı görselleri, oyunun içerisindeki kendi modları değerli arkadaşlarım. Ve Real Futbol'un en iyi serilerinden biri, bilginiz olsun. Hem internetsiz oynayabilirsiniz hem de birçok moda sahip. İsterseniz Kicks Off bölümüne tıklayarak devam edelim. Hem oyunu size tanıtayım hem de bir oyuna bakın değerli arkadaşlarım. Bakın o bölüme girdiğimizde en üstte değerli arkadaşlarım özel maç yapma bölümü var. Gördüğünüz gibi Türkiye milli takımı dahil birçok hem, e, futbol kulübü hem de milli takım mevcut burada. İstediğiniz gibi seçip özel maç yapabiliyorsunuz. Bir alta Games moda tıkladığımızda değerli arkadaşlarım, Games moda gördüğünüz gibi sezon kulüp master diyor. Yani Master League, R F League, Birçok mod dahil değerli arkadaşlarım. Ve kupa bölümü değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Avrupa'nın birçok kupası, Dünya Kupası, Asya Kupası, Güney Amerika Kupası değerli arkadaşlarım ve Şampiyonlar Ligi Kupası dahil birçok kupanın mevcut olduğu günümüz formatında oynayabileceğiniz oyun değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lig kısmında yine aynı şekilde ligleri oynayabileceğiniz bir oyun. Maalesef Türkiye Ligi yok ama Türk takımları burada mevcut. Onu söyleyeyim size. Şuradan bir geri çıkayım. Birazdan Türk takımlarını göstereceğim. Burada göstermem gereken bir bölüm daha var. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz bu oyun aslında lisanssız bir oyun. Lisansını kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle bakın, editör bölümü var altta. Editör bölümüne tıkladığınızda takım, oyuncu ve birçok diğer değiştirebileceğiniz bölümleri burada istediğiniz gibi isimlerini değiştirebiliyorsunuz. Formasından tutun transfere kadar bütün her şeyi burada değiştirebiliyorsunuz. Oyuncu isimlerinden tutun takım ismine kadar, lig ismine kadar burada istediğiniz gibi editinizi yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Hemen geri çıkıyoruz ve Games moda geliyoruz. Kupa bölümüne geliyoruz ve gördüğünüz gibi burada Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kulüp Kup dediği bölüm Şampiyonlar Ligi otuz iki takımdan oluşuyor. Okey diyoruz. İlerliyoruz. Yeni oyun diyoruz değerli arkadaşlarım. Yes diyoruz. Bakın burada istediğiniz gibi maç dakikasını, maç süresini ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz güçte oynamak istiyorsanız oynayabiliyorsunuz. Oyunun zorluğunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burada top seçimi bile dahil değerli arkadaşlarım. İstediğiniz topu seçebiliyorsunuz. Şöyle klasik topu seçelim. Ve onun yanında birçok daha gördüğünüz gibi bölüm var ayarlarda. Devam ediyoruz. OK diyoruz. Ve değerli arkadaşlarım bakın burada İngiltere birinci Lig, İtalya birinci Lig, İspanya birinci Lig, Fransa birinci Lig, Almanya birinci Lig, Portekiz ve burada da kulüplerimizi seçebileceğimiz bölüm. Bildiğim kadarıyla burada İstanbul Kulüp dediği Galatasaray olması lazım. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan mevcut. Ama burada değil, yan tarafa geçmemiz lazım. Fenerbahçe ve Beşiktaş için değerli arkadaşlarım. Şöyle yana geçtiğimizde ikinci bölüme geçemiyor. Anlamadım orayı. Şimdi şöyle Galatasaray'ı seçelim. Siz yine bakarsınız Fenerbahçe'yi muhtemelen buralarda bir yerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bakalım şunlara. Çünkü oyun lisanssız olduğu için çok daha fazla detayları göremiyoruz değerli arkadaşlar. Ve hemen şöyle İstanbul Kulübü seçiyoruz. OK diyoruz ve gördüğünüz gibi gruplar oluştu değerli arkadaşlarım. Gruplar bu şekilde akıyor, gruplar görüyorsunuz. Bizim rakibimiz Torino olmuş. Next match diyoruz değerli arkadaşlarım. İlerliyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Ve burada forma seçimi yapıyoruz değerli arkadaşlar.
Okey. Formasyon falan, maç ayarları, kamera ayarlarını falan burada yapabiliyoruz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Formasyon dediği de e, istediğimiz formasyonda oynatabiliyoruz. Ve ileri start diyoruz ve maçın başlamasını bekliyoruz. Bu arada maç başlarken ve görselleri görüyorsunuz değerli arkadaşlarım. O günkü mobil futbol oyunlardaki, yani Real Futbol'un yaptığı batmadan önceki son üçüncü oyunu değerli arkadaşlarım. Görselleri görüyorsunuz. Hemen indirme durumuna gelelim. İndirme durumunda değerli arkadaşlarım size iki tane link bırakacağım videonun yorum kısmına. Birinci link A P K linki, ikinci link data linki değerli arkadaşlarım. O iki linki de indirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Hemen e, bir zip dosya açısıyla bunları zip dosyalarında çıkarıyorsunuz. Bakın zip dosyasına çıkardıktan sonra Gameloft dosyasını kopyalayıp Android ana dosyaların olduğu bölüme atıyorsunuz. A P K dosyasına yüklüyorsunuz. Oynamaya başlıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, görüyorsunuz görüntüler bu şekilde ve maçı başlatıyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle hafif ses verelim. Evet, sesimizi de verdik. İndirmeyi dediğim gibi indirme basit. Oyuncular, evet. Görselleri görüyorsunuz. Görseller yakında biraz bozuluyor ama oynanmayacak gibi değil. Oynanacak bir maç değerli arkadaşlar. Ve yakalıyoruz. Şimdi burada deparı atalım. Verelim pasımızı ama veremedik. Yakala yakala. Verdik mi? Ve tezahüratları görüyorsunuz değerli arkadaşlarım. Gerçekten güzel tezahüratlar yapıyorlar. Şöyle basalım deparı, buradan gider miyiz? Gidemedik. Bu şu an Şampiyonlar Ligi'nde grup maçını oynuyoruz. Rakip Toronto. Alalım. Çekelim maçı, topu. Ve golü de yiyoruz değerli arkadaşlar. Bol sevinçlerini, ezintileri, pardon Tottenham'mış. Ben Torino anladım ama rakip Tottenham'mış değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi yaparsanız oyunu indirip yükleyebilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.